Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok'ta keşfete düşmeyi, takipçi, beğeni, izlenme hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum, edemiyorum demeyiniz. Arkadaşlar sizlere defalarca bu tarz videolar paylaştım ve, ve TikTok'ta sizlere fenomen etmeye çalıştım ve bazılarınız da oldu. Şimdi bu yöntemde nasıl keşfete düşeceğinizi sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Bütün cihazlar için geçerlidir. Yani telefonlar fark etmiyor, artık neyle TikTok'a giriyorsanız hepsi için geçerlidir. Şimdi diyeceksin ki ya Ömer sen kendin anlatıyorsun da kardeşim. E sen de keşfete düş. Mantıklı. Ben de dedim ki madem böyle ben anlatıyorum, bir de ben deneyeyim, ne olacak bakalım. Dün kendim yeni bir TikTok hesabı açtım ve bu TikTok hesabında da keşfete düştük. Yani nasıl düştük bunları göstereceğim. İstediğim kadar keşfete düşebiliyorum. Belki görmüşsünüzdür bilmiyorum ama sizlere göstereceğim birazdan, sizler de kontrol edebilirsiniz zaten. Nasıl keşfete düşeceğimizi kendi elimizle bunları belirleyebiliyoruz. Sizlere göstereyim hızlı bir şekilde. Yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün attığım TikTok videolarımın hepsi keşfete düşüyor. Zaten izlenme olduktan sonra e, beğeni de geliyor, e, takipçi de geliyor, e, o da geliyor, bu da geliyor. Şimdi yorum da geliyor zaten. Google açıyorsunuz. Bakın bir gün öncesinde yeni bir TikTok hesabı açtım. Sadece video paylaşıp izlenme attım. Yani izlenme atıyoruz arkadaşlar. Sadece izlenme attım ve böylelikle hem takipçim oldu, yani bana takipçi geldi, hem de beğeni geldi, hem de yorum geldi. Bir gün önce yazıyor burada, bir gün önce diye keşfete düştüm. Nasıl? İsmim bu. TikTok'ta daha yeni açmışım. Gördüğünüz gibi popüler video olarak düşmüşüm keşfete ve bütün videolarım düşmüş keşfete. Devamlı böyle bir baktım bildirim geliyor. E, ta izlenme attığım için. E sonuç ne oldu? Birazcık aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi keşfetteyiz. Tabi bu izlenmeyi birazcık da had safhaya çıkarttığımızda ilk başta olacağız bu başlık olarak. Yani başlığa göre keşfete çıkabiliyoruz. Keşfetteyiz başlığını attığım anda ben en üstte olacağım. Onu söyleyeyim. Şimdi diğer videoya geldiğimizde Gökhan Türkmen Mahşer. Mahşer şarkısını söylemişim. Gördüğünüz gibi kaçıncı sıradayım? bir, iki, üç, dört, beş. Daha bir gün olmuş ha. Bir gün olmuş. Ha, kız olsam belki en üstte olabilirim. Daha bir gün olduğu için keşfete düşmüşüz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynı şekilde şöyle bir nokta bir milyon izlenmemiz var ve aynı şekilde şu profilime bakarsanız gördüğünüz gibi daha yeni açtım. Kaç küsür bir takipçim, kaç beğeni ve izlenmeler zaten belli. Şimdi ben bunları nasıl yaptım ve keşfete nasıl düştüm onları sizlere söyleyeyim. Yapmanız gerekenler çok ama çok basit arkadaşlar. Öncelikle sunduğunuz video kaliteli olması lazım. Yani benim sunduğum video şarkı videosu ve sesimi beğenenler keşfeti gördüğü için beğenip abone olmuşlar. İzlenmeyi kendim yaptım ama keşfete düştüğü için beğenip abone olmuş. Öncelikle sunduğunuz video güzel bir video olması lazım ki e sen sadece izlenme aldığında sana bedava bir şekilde beğeni gelsin, yorum gelsin ve takipçi gelsin.
Şimdi biliyorsunuz ki bizim ömer dmn nokta com sitemiz var arkadaşlar ve bu sitede kendi bütçenize göre dilediğiniz istediğiniz kadar TikTok'tan yararlanabiliyorsunuz. Şöyle bir karanlık mod yapalım. Açıklama kısmında da sizlere linkini bırakırım. Bulamıyorsanız da kendiniz yazıp bulabilirsiniz. ömer dmn nokta com veya Google'a Ömer D M N yazarsanız ilk tarafta çıkacaktır. Sizleri hızlı bir şekilde fenomen edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi dün açtığım bir TikTok hesabı pat diye patlamış. Nasıl patlamış? E kendim izlenme attığım için patlamış. Yapmanız gerekenler şu. TikTok bölümüne geliyorsunuz. Buradan TikTok servisleri var, hizmetleri. İsterseniz telefondan, isterseniz bilgisayardan yapabilirsiniz. Takipçi, beğeni, izlenme ve garantili beğeni mevcut. Kendi bütçenizde dilediğiniz istediğiniz kadar satın alabilirsiniz. Takipçi paketi. Nasıl satın alacaksın? Satın al diyorsun. TikTok profil linkini yapıştırıyorsun. Ad, soyad, e-posta, telefon numarası ve ödemeye geç deyip tamamlıyorsun. yirmi dört saat içerisinde hesabınıza aktif hale geliyor. Bilginiz olsun. TikTok beğeni de satın alıyorsunuz. TikTok gönderi linkinizi paylaşıyorsunuz. Adınız, soyadınız, e-posta adresiniz ve telefon numaranızı diyorsunuz. Ödemeye geç deyip ödemeyi tamamlıyorsunuz ve yirmi dört saat içerisinde tamamlanıyor. Aynı şekilde arkadaşlar izlenme. Bizim için izlenme önemli. Keşfete düşmek için ne yapmak lazım? İzlenmek lazım. İzleneceğiniz video sağlam video olması lazım. Kendinize güvenmeniz lazım ki bu izlenmeleri gerçekleştirmeniz gerekiyor ki sizlere sunumunu gerçekleştiriyoruz. Veya beş bin izlenme otuz bin T L keşfet garantilidir. Fakat sizin sunduğunuz videoya göre. Yani video atıyorum karanlık bir şey olsa, atıyorum araba videosu olsa hızlı bir şekilde geçse, e bunu kim ne yapacak ki beğenip de? Kaliteli olursa eğer hem beğenilir hem yorum yapılır ve böylelikle keşfete hızlı bir şekilde düşmüş olursunuz. Bunda nasıl yapacaksınız? beş bin izlenmede satın al diyorsun. Artık yani kaç istiyorsan kendi bütçene göre video linkinizi yapıştırıyorsunuz. Ad, soyad, telefon numarası ve ödemeyi tamamla diyorsunuz. yirmi dört saat içerisinde hesabınıza aktarılıyor. Sizler de benim gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde bir gün içerisinde keşfete düşebilirsiniz. TikTok'ta kendinize takipçi yapabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz, abone yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bir günde keşfete düşebilirsiniz TikTok'ta arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.